Buradaki gerçekten depremde bakımını yapamayan, bakımından mağdur olan esnaflarımız, işte burada da sağ olsun bütün esnaflarımız birlikte hareket ediyoruz. Bir mesaj atışımızdan da buraya en kötü 40-50 tane meslektaşımız gönüllü bir şekilde dükkanlarını kapatıp buradaki depremzadelere yani biraz faydalı olsunlar diye ben burada da gerçekten kendi esnaflarıma teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir günde birlik ve beraberlik içinde olmamız gerekiyor.
10 ilimizdeki depremzedeler Elazığ'a da gelmeye başladı. Türkiye'nin her yerine gittiği gibi. Biz Ahmet Kabaklı yurdumuzu başta depremzedelere açmıştık. Orada tabii depremzedelerimizin hem beslenme, barınma hem de psikososyal çalışmalarını da yürütüyoruz. Bugün de özellikle berberler ve kuaförler esnaf odamızla birlikte organize etmiş olduğumuz depremzedelerin kişisel bakımlarını yapıyoruz. Sizin de görüntü aldığınız üzere. Hakikaten ilimizde hem STK'ların hem başta valiliğimizin tüm şehrin aslında depremzedelere sahiplendiğini de görüyorsunuz. Bundan sonra da elimizden geleni yapacağız.
Evet, kendi işletmemi yani hiç şüphe duymadan direktmen kapatarak buraya geldim. Depremzede kardeşlerimizi tıraş etmek için. Yani onların bir nebze de olsa, yani belki önemsiz gibi görülse de bir nebze olsa yaralarına krem olmaya, yaralarına merhem olmaya, yaralarını dindirmek için, yani yalnız hissettirmemek için buradayız. Oda olarak odanın sunmuş olduğu talep vardı. Ben de hiç kuşku duymadan direktmen gönüllü olarak direktmen geldim. Yani yapabileceğimiz ne varsa maddi, manevi, bedenen, ruhen her yönden bunların yanında olmak lazım. Yani sağ olsun devletimiz de yanında. Bize birey olarak yanında olmak için her zaman da kapımızı, gönlümüzü, vicdanımızı açmak için buradayız.
Malatya'dan geldim. İsmim Egemen. 5. sınıfa gidiyorum.
Depreme yakalandığımız için birkaç gündür şeyde kaldık arabada. Ondan sonra Malatya'da garda trende kaldık. Ondan sonra da Malatya KYK yurduna geldik. Elazığ. Buraya geldik, beni tıraş ettiler. Ben daha aynaya bakmadım ama çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Aynamız var, şimdi göstereceğiz sana. Beğenmezsen geleceksin, tekrar tıraş edeceğim ben seni. Tamam.